Herkese merhabalar. Geçtiğimiz aylarda bir sınava girmek için üniversiteye uğramıştım. Orada kampüse giden yolun kenarında çitler halinde bu biberiyeleri görmüştüm. Daha öncesinde biberiye yetiştirme fikrim yoktu. Ancak bu çitleri görünce aklıma geldi ve neden olmasın dedim. Ve ÖSYM'nin vermiş olduğu kalemliği maksimum kullanım alanına ulaştırarak içerisine bu biberiyeleri koydum. Aslında bir iki dal almam yeterliydi ancak ben birazcık gözü doymayan bir insan olduğumu gösterdim burada. Tek çelik ile bir çalı formuna ulaşabilirsiniz. Direkt olarak toprağa da ekebilirsiniz. Ancak ben kurumasını istemediğim için bu tehlikeyi göze alamadığımdan dolayı suda köklendireceğim. Biberiye bazı yörelerde kuş dili olarak biliniyor. Literatürde adı Salvia Rosmarinus. Salvia kurtarmak, iyileşmek anlamına gelirken Rosmarinus deniz çiçeği manasına geliyor. Latince kelimeler bunlar. Suda köklendirmeyi güneş alan, ışık alan bir pencere önünde gerçekleştirdim. Bir ay bekledim ben köklenmesi için. Ancak biraz daha bekleyebilirmişim köklenmesini. Biberiyeler Akdeniz iklim tipine uygun ılıman iklim bitkisi. Aromatik bitkiler kategorisi içerisinde yer alıyor. Biberiyeleri her dem yeşil, sapsız, iğnemsi yapraklar olarak biliyoruz. Yaprak dökmüyor. Ve ilkbahar aylarından başlayarak sonbahara kadar çiçek açan bir tür. Genel olarak eflatun renginde çiçeklerini görüyoruz. Ancak beyaz, pembe, mor veya mavi renkte de çiçek açan biberiye türleri var. Bir aylık suda köklendirme sürecinin ardından ilk göstereceğim şişedeki saplar daha çok köklendi. Bunun sebebi diğer şişenin birazcık daha gölge alanda kalması. Çalı tipinde çok yıllık bir bitki. Genel olarak çit ve süs bitkisi olarak parklarda yer alıyor. Yani bir dış mekan bitkisi. Ben öncelikle saksıda evde yetiştireceğim, balkonda yetiştireceğim. Daha sonrasında Mayıs ayından sonra bahçeye dikmeyi düşünüyorum. Baharat olarak satın alıyordum daha öncesinde. Hiç taze biberiye kullanmamıştım. Biberiyenin tarihi eski Yunanlara kadar dayanıyor ve daha sonrasında da Avrupa'da pek çok faydasıyla biliniyor. Tıbbi kullanım alanı çok geniş bir bitki. Sağlık bahşetmesi sebebiyle de evlerde bakılması önerilen çalı yapılı bir tür. Biberiye yağını saç ve cilt sorunları için aktarlardan çokça satın alıyoruz.
Biberiye yağı ve çayı ayrı tüketiliyor. Taze dalı ile de et yemekleri başta olmak üzere mutfakta pek çok kullanımı mevcut. En basit anlamında saça takılan taç olarak kullanılıyormuş. Ateş yakmak için de kullanılıyormuş. Ancak yorgunluk giderici çay olarak içimi daha çok. Parfümeri alanının da aranan bitkisi. İdrar söktürücü ve müsil etkisi amacıyla da kullanıldığı biliniyor. Anadolu'da daha yeni yeni baş ağrısı, sinir hastalıkları ve idrar yolu hastalıklarında da kullanılmıştır. Tohumdan yetiştirmek uzun sürüyor. Bu şekilde çelik alarak yetiştirmek daha kolay. Kuru kayalık alanlarda doğal olarak kendiliğinden yetişiyor ve pek çok iklim tipine de tolerans, uyum sağlayabiliyor, tolerans gösterebiliyor. Toprağa ekmeden önce toprak kısmında kalacak olan yapraklarını ayıkladım. Dikimini gerçekleştirdiğim ilk gün zaten kökleri ıslak olduğu için sulama yapmayacağım. Bir hafta içinde sulamayı yapmam gerekiyor ancak 3 gün sonra sulamaya başlayacağım. Yanlardan dallar vererek çalı formuna sahip olacak ilerleyen aylarda. Dışarı ekime de uygun olacaktır. Zaten dona dayanıklı bir tür. Ben ekimini kumlu torflu toprağa yaptım. Bahçe toprağına da ekilebilir. Güneş ışığı alması onun için uygun olacaktır. Eğer yaz aylarında ektiyseniz sulamaya önem vermelisiniz. Bunun için toprağını kurutmadan haftada 2 kere olacak şekilde sulanmalı. Ve saksı seçimi olarak drenajlı saksı olması gerekiyor. Benim biberiye ekimi hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.